Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Şanzıman kapağımızı sökeceğiz. Şanzıman kapağının asıl sorunlu olan yeri montaj kısmı. Nasıl monte edildiğini tek tek adım adım anlatmaya çalışacağım. Şimdi şanzıman kapağını sökmek için şu devir dişli kapağını söküyoruz. Normalde bu düz başlı e, bunlar vida olur. Alyan başlı krom vidaya çevirdim ben bunları. Şurada da yine aynı şekilde. Bunu çıkarıyoruz. Ondan sonra vites kolunun on anahtarla tutuyor alttan ve üstten. Onu söküyoruz. Marş kolunu sökmenize gerek yok. Ee, yağ pompasının kapağını söküyoruz. Bunu söktükten sonra yağ pompasını çıkarıyoruz, hortumlarını filan. Ve şu arkada da iki tane civata var. Bunları da söküyoruz. Tamamını söktükten sonra şu marş kolundan ve debriyaj halat kovanından tutup sağa sol yaparak çıkarıyorsunuz bunu. Asıl montajda sorun olan yer debriyaj çatalının sonsuz dişli içerisine geçtiği yer. Şimdi özellikle ona dikkat çekmek için bu videoyu çektim. Geriye kalan kısmı çok fazla zor değil. Onu kolay bir şekilde yapılabilir. Bunları söktükten sonra montajına geçelim arkadaşlar. Bu mekanizma nasıl çalışıyor? Bakın. Bu parça debriyajın içinde şu şekilde siz kolu çektiğiniz zaman bu mekanizmayı ileri itiyor. Bakın şöyle. Böyle çalışıyor. Dolayısıyla bunların iç içe bakması gerekiyor. Şöyle yani. Önce şunu takalım. Bunu buraya tak. Bu mekanizma buradan. Hı. Bu mekanizma artık buradan çıkmaz. Şimdi bunu takıyoruz. Bunun dişli kısmı içeriye gelecek. Şöyle. Şimdi evet, bu kol şuradaki yarım boşluk bölümünde çalışacak. Bu burada böyle hareket edecek. Evet. Bunu buraya oturtuyoruz ve Evet. Bunu buraya takmış olduk. Sonra contamızı buraya takıyoruz. Bakın conta. Contanın geçtiği yerler var burada. Conta bir buraya geçiyor. Şurada. Burada bir pim var. Soruyorsanız bura böyle boşta kalacak. Vidayı sıktığınız zaman bu böyle oturuyor. Şu kısım. Oraya yapacak bir şey yok. Şu marş mili tespit etme sacı şurada bir boşluk var. Oraya geçecek. Ve şu mil şuradaki deliğe girecek. Eğer geçmeyecek gibi olursa marş kolunu biraz oynatın sağa sola. Bazen böyle aksilik olabilir. Evet, şu conta yerinden çıkar falan filan. Şu marş mili tespit sacı şuradaki kanala girecek. Elimizle tutup denk getirebiliriz. Evet. İşte gördünüz, her şey girdi. Evet, şimdi vidalarını takacağız. Bundan önce bunu geçiriyoruz. Devir dişlisi. Sonsuz dişlisini geçiriyoruz. Şimdi bu vidaları geçireceğiz. Krom yaptık hepsine. Orijinalden e, düz başlı vidaydı. Ama düz başlı vidaları sökmedeki zorluktan dolayı hepsini krom ve alyan başlıya çevirdim.
Evet, bu da tuttu. Şimdi yağ pompasını takacağız ve halat ve hortumlarını bağlayacağız. Şanzıman kapağımızı güzelce taktık. Eğer videomu beğendiyseniz like atmayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.